Hepinize merhaba. Adım Aykut, soyadım Öksüz. <clears throat> Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere admin yaptığım admin panelli portfolyo sitesini göstereceğim. Ee, giriş sayfasında gördüğünüz gibi burada bir banner'ımız var. Ee, yazı yazan. Her seferinde farklı animasyonlar geliyor. Ee, bu kısma yazıları ve resimleri admin panelinden düzeltebiliyorsunuz. Birazdan zaten bahsedeceğim. Önce e, biraz siteyi göstereyim. Burada bir information kısmımız var. E, kendim hakkında olan bilgiler. E, altta gördüğünüz linkte de C V'me erişebiliyorsunuz. Burada e, mailden abone olabileceğiniz bir e, newsletter kısmı var. E, altta footer'ımız var. Diğer sayfalara bakacak olursak About kısmında benim hakkında bilgiler var. Yine e, buradaki resmi, yazıyı, bu e, alt yazıyı hepsini admin panelinden değiştirebiliyorsunuz. Onlardan da e, yine bahsedeceğiz. Aşağıda gördüğünüz gibi bir e, experience kısmımız var. Bu e, experience kısmı da buraya burada gördüğünüz bütün bilgilerin hepsi admin panelinden eklenebiliyor. E, yeteneklerim var. Bunların e, yeterlilik seviyesi ya da ne kadar bildiğim. Ardından diğer sayfamızda burada bir blogumuz var. E, bu blogda e, bunlar yine admin panelinden eklenebiliyor. E, belli başlı e, yazılar var, fotoğraflar. Bunların he- hep hepsi tek tek e, admin panelinden ekleniyor. Contact kısmına geldiğinizde de buradan e, benim mailime e, bana e, mail atabiliyorsunuz. Yazı, mail adresi ve mesajınızı şey yaparak. Admin paneline bakacak olursak burada e, az önce de gösterdiğim şeylerin hepsini buradan tek tek, örneğin e, Experience kısmına girersek gördüğünüz gibi zaten View Experience dediğimizde zaten var olan e, tecrübelerimi, e, var olan yaptığım şeyleri e, gösteren kısmı görüyorsunuz. Add dediğimizde de şöyle bir sayfa karşımıza çıkıyor. Mesela buradan e, test diye bir tane ekleyelim. Add dediğimizde böyle bir e, bilgilendirme mesajı geliyor ve siteye gidip yenilediğimizde de burada gördüğünüz gibi test geldi. E, diğer kısımlara da yapabiliriz. Örneğin e, information'ı değiştirebiliriz. Buradan düzenleme kısmı da var. Onu da gösterelim. Düzenleme kısmına gelip buraya başına test, test, test yazalım. Mesela görmek için. Ee, gördüğünüz gibi düzenlendi diyor. Tekrardan yenilediğimizde de Şuradan geldiğimizde, evet, gördüğünüz gibi test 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 kısmı geldi. E, admin panelinden her şeyi değiştirip her şeyi düzenleyebiliyorsunuz. Footer description'ı düzenleyip ekleyebilirsiniz. E, footer adresi ekleye, değiştirip ekleyebilirsiniz. E, about kısmını ekleyebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Buradaki resmi değiştirebilirsiniz. E, blog kısmında da buradaki e, bütün resmi, e, yazıyı, içeriği e, değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. E, kodlara bakacak olursak, kodlara geldiğimizde Connection P H P'ye bakacak olursak, e, burada gördüğünüz gibi e, veri tabanında işlem yaptığımız her sayfada e, tek tek bağlantıyı oluşturmak yerine tek bir P H P dosyasında bunu oluşturup e, gerekli yerlerde bu dosyayı çağırıyoruz ve bu şekilde bağlantımızı e, oluşturmuş oluyoruz. E, burada bir e, if döngüsü var. E, hata olursa e, çıktısını alıyor. E, Blog P H P'ye bakacak olursak e, burada e, while döngüsüyle e, şu kısımda e, while döngüsüyle e, blog sayfasına ait veri tabanında bulunan e, bütün satırları çağırıyoruz. Ve bunların içeriklerini e, burada gördüğünüz e, blog image, e, div, blog name e, gibi admin panelinde e, oluşturduğumuz, admin panelinden girdiğimiz bilgileri while döngüsüyle her birine her birine alt alta e, yazdırıyoruz. E, şu kısımda substring ile e, içeriğin ilk yüz karakterini alıyor. Yani e, blog sayfasına girip baktığınızda her kutucuğun içinde e, ilk yüz karakteri göreceksiniz. Bu da sayfanın e, gereksiz uzamasını e, engelliyor ve içeriği merak edenlerin e, içeriye tıklayıp girmesini, onu görüntülemesini e, sağlıyor. E, Add Blog P H P e, admin panelinde gördüğünüz e, ekleme kısmı. E, Blog P H P dosyasında olduğu gibi e, bu dosyada da S Q L işlemleri e, yapacağımız için e, Connection P H P burada e, ekliyoruz, include ediyoruz. E, ardından kullanıcının e, U R L'i yazıp direkt olarak sayfasına ulaşması, ulaşmasını engellemek için e, session ile e, admin girişi yapıp yapmadığını kontrol ediyoruz bu kısımda. Buranın devamında e, admin'in e, yeni bir blog içeriği ekleyebilmesi için bir e, H T M L formu bulunuyor. E, burada gördüğünüz gibi e, Add New Content Below var. E, burada class isimleri, e, başlıklar, e, onların hepsi e, bu şekilde e, burada bulunuyor. Alt kısımda e, P H P'yi açarak e, formda bulunan e, Submit butonuna tıklandığında e, bu kısımda e, çalışacak algoritma bulunuyor. Bu kısım bu kısımda e, gördüğünüz gibi name adblock var. E, aşağıda da şu P H P kısmında da e, algoritması bulunuyor. E, kırk altıncı satırda e, yüklenmiş olan resmin yolunu e, path adlı değiş- değişkene atadık. E, bir alt satırında da e, daha sonra e, kullanmak için yüklenen resmi bir değişkene atadık. E, kırk sekiz ve ellinci satırlar e, arasında admin'in e, blog sayfası için yazdığı içerikleri e, alıyoruz. <clears throat> Devamında oluşturulacak yeni blog dosyasının dosya adını ve dosya yolunu belirliyoruz. Burada e, P H P uzantılı olması için. Daha sonrasında yeni blog dosyasının dosyasını oluşturmaya başlıyoruz. String data değişkeninin içinde bu oluşturulacak blog sayfasının içeriğini hazırlıyoruz. Admin'in girmiş olduğu bilgiler bu dosya içerisinde kullanılmış oluyor. Ardından e, fwrite ve e, fclose e, kullanarak burada gördüğünüz gibi fwrite ve fclose ile e, yeni blog dosyası oluşturma işlemini sonlandırıyoruz. E, ardından e, admin'in girmiş olduğu e, bilgileri S Q L'e kaydediyoruz ve bu işlemlerin nasıl sonuçlandığını e, belirtilen e, gördüğünüz gibi şurada e, new content added, e, oops try again later gibi hatalar veriyor. Nasıl sonuçlandığını kullanıcıya gösteren e, kontrolleri yapıyoruz. Add Skills P H P'ye bakacak olursak e, burada e, öncelikle yeteneklerin girilebilmesi için bir form oluşturuyoruz. Kullanıcı yetenekleri girsin diye. E, gördüğünüz gibi add new content below diye e, new skills e, ve yeterlilik seviyesini gösteren e, add percentage e, value kısmı var. Ve buradan e, yetenekleri girmesi için bir form oluşturduk. Buradaki e, submit butonuna tıklandığında on yedinci satırda gördüğünüz gibi, e, yani burada e, gördüğünüz gibi form bilgileri post ile add skill insert e, P H P dosyasına iletiliyor. Add skill, add skill insert e, P H P dosyasında da az önceki sayfada girmiş olduğumuz e, bilgiler e, bu kısımda e, hepsini e, veri tabanına e, işli-, işliyoruz. E, anlatacağım kısım bu kadardı. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.